Günlerdir orman yangınlarıyla mücadele eden Antalya Manavgat'ta yağmur sevinci var. Demirören Haber Ajansı muhabiri Alparslan Çınar karşımızda. Alparslan merhabalar. Şimdi sen de tabii günlerdir haber nöbetindesin. Yangınla alakalı tüm gelişmeleri bize aktardın. Şimdi çok şükür yağmur yağdığı haberini aldık biz. Ee, yağmur şu anda devam ediyor mu? Ne kadar yağdı? Bölgede nasıl karşılandı? Ne aktaracaksın bize?
Fulya Kalfa, bugün on bir gündür biz bu alanda çalışmaları yakından takip ediyoruz. on gündür etkiliydi orman yangını Manavgat ve Gündoğmuş ilçelerinde geniş alanda etkili oldu. İnsanlar evsiz kaldı, evleri yandı. Ne yazık ki yedi kişi de, ikisi orman işçisi olmak üzere yedi kişi de yaşamını yitirdi. iki binin üzerinde bina hasar gördü. Tüm bunlar üzücü yanlarıydı bu orman yangının ve iki yüz yirmi saat sonra artık kontrol altına alınmıştı ki bu dün e, öğleden sonraki saatleri gösteriyordu kontrol altına alındığında, söndürüldüğünde ve artık soğutma çalışmaları başlamıştı. Ancak o noktada e, burada yaşayan köy halkı, vatandaşların, mahallelinin e, yağmur duası yaptığını biliyorduk. Yağmur yağarsa bu alanda soğutma çalışmaları hız kazanacak, e, en azından oluşabilecek yeni yangın risklerinin önüne geçilebileceği söyleniyordu. İşte e, bugün yaklaşık yarım saat kırk dakika önce Kalemler Mahallesi'ndeyiz. Bu arada kameraman arkadaşım Mehmet Kılıçarslan'la birlikte bir anda fırtına şeklinde yağmur bastırdı ki zaten Meteoroloji Genel Müdürlüğü de uyarılarda bulunmuştu Antalya ve çevresine yağmurun, yağışın düşeceğine dair. Önce kent merkezine Antalya'ya düştü yağmur ve ardından yangının en çok zarar verdiği nokta olan Kalemler Mahallesi'ne düştü ki on gün önce Yeniköy Mahallesi'nde başlayan orman yangını kısa sürede işte bulunduğumuz bu mahalleye gelip mahallenin tamamını yerle bir kül etmişti ve yağmurun da en şiddetli olduğu yerde burasıydı. Aslında biz burada haber nöbeti tutarken, haber çalışması yaparken biz de yağmura üzerimizdeki kıyafetlerle birlikte korunaksız yakalandık. Ee, hiç önemli değil, işin doğrusu e, mahalleliyle birlikte biz de sevinçle karşıladık yağmuru. Şu an kameraman arkadaşım Mehmet Kılıçarslan ekrana getiriyor, görüyorsunuz ki zaten yağmur on beş dakika kadar etkili oldu ve hemen ardından güneş yüzünü gösterdi. O Kalemler Mahallesi üzerindeki e, siyah bulut, ya duman bulutu daha doğrusu, yangının ardında kalan duman bulutu da artık görünmez oldu. Bu da sevindirici bir diğer görüyorsunuz, orman gaziyi görüyorsunuz ve artık burada soğutma çalışmaları da hız kazandı. E, toparlayacak olursak Fulya Kalfa on dakika kadar sürdü. Şiddetli sağanak şekilde yağdı yağmur ve e, Kalemler Mahallesi girişinde AFAD ve Kızılay'ın çadırı vardı. Vatandaşlar oraya sığındı, sevinçle karşılandı, dua edenleri gördük. Çadırda e, güvenlik tedbiri amacıyla toplandı ve soğutma çalışmalarını bu noktadan sonra daha hız kazanacağını beklediğimizi belirterek sözü bu noktadan yeniden merkeze bırakıyoruz.
Alparslan teşekkürler diyelim. Bu dilimi noktalıyoruz.